Sayın lisansüstü öğrencilerimiz, Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü öncülüğünde geliştirilen e-Enstitü sistemini tanıttığımız videomuza hoş geldiniz. Bu videoda e-Enstitü sisteminin temel işlevlerinden ve sistemde yer alan başlıca modüllerden bahsedeceğiz. E-Enstitü sistemi, Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü öncülüğünde geliştirilen lisansüstü eğitim süreçlerinin elektronik ortamda yürütülmesini sağlayan yenilikçi bir platformdur. Üniversitemiz yazılımcısı tarafından geliştirilmiş olan bu sistem, Fen Bilimleri Enstitüsü'nün yanı sıra Sosyal Bilimler ve Temiz Enerji Enstitüleri tarafından da kullanılmaktadır. Sistemde yer alan başlıca modüller şunlardır. Öğrenciler, sistemdeki ilgili mesaj kategorilerini kullanarak doğrudan enstitü personeliyle yazılı iletişim kurabilmektedir. Bu yöntem hem iletişimin daha resmi ve kayıt altında olmasını sağlamakta hem de yanlış anlaşılmaların önüne geçmektedir. Belge talebi modülü sayesinde öğrenciler, öğrenci belgesi, transkript ve resmi yazıları kolayca talep edebilir. Sistem üzerinden yapılan başvurular kısa sürede hazırlanır ve belirlenen tarihte öğrencilere teslim edilir. Böylece zaman kaybı olmadan hızlı ve güvenilir bir şekilde talep edilen belgeye ulaşmak mümkün olur. E-Enstitü sistemi, tez sürecinde öğrencilerin ihtiyaç duyduğu tüm işlemleri güvenli ve düzenli bir şekilde yapabilmelerine imkan tanır. Bu modül üzerinden tez danışmanı ve eş danışman ataması kolayca yapılabilir. Gerektiğinde danışman değişikliği talebi oluşturulabilir. Ayrıca tez dili ya da tez başlığı değişiklikleri de yine sistem aracılığıyla gerçekleştirilebilir. Sistemin en önemli avantajlarından biri tüm bu işlemlerin kayıt altında ve resmi olarak yürütülmesidir. Böylece telefon görüşmelerinde veya yüz yüze başvurularda yaşanabilecek karışıklıkların önüne geçilir. Öğrenciler süreci adım adım takip edebilir, danışman atamalarının ve değişikliklerinin onaylandığını görebilir. Bu yönüyle e-Enstitü, tez sürecini hem öğrenciler hem de tez danışmanları için daha hızlı, güvenilir ve düzenli hale getirir. Doktora öğrencileri için yeterlik başvuru ve değerlendirme süreci tamamen e-Enstitü sistemi üzerinden yürütülmektedir. Tez danışmanı, yeterlik komite ve jürisine sistem üzerinden kolaylıkla erişim sağlanmakta ve yönlendirmeler hızlı bir şekilde yapılabilmektedir. Değerlendirme süreci izlenebilir hale getirilmiştir. Süreçlerin hangi aşamada olduğu takip edilebilmektedir. Akademik planlama ve süreç yönetimi de böylece kolaylaştırılmıştır.
Doktora öğrencileri için tez izleme süreci de e-Enstitü sistemi üzerinden yürütülmektedir. Öncelikle tez izleme komitesi oluşturulmakta ve sisteme kaydedilmektedir. Ardından tez öneri savunması organizasyonu ve değerlendirilmesi aynı modül üzerinden gerçekleştirilmektedir. Her dönem sunulan tez izleme raporları sisteme yüklenmekte ve değerlendirmeler danışman ve tez izleme komitesi tarafından sistem üzerinden alınmaktadır. Böylece süreç hızlı, güvenli ve şeffaf hale getirilmiş olmaktadır. Akademik ilerleme ve tüm raporlamalar kolaylıkla takip edilebilmekte, süreç yönetimi etkin hale getirilmektedir. Kısaca e-Enstitü sistemi sayesinde tez izleme işlemleri baştan sona takip edilebilir ve güvenli bir şekilde yürütülmektedir. Tezsiz yüksek lisans öğrencileri için e-Enstitü'de özel olarak tasarlanmış dönem projesi modülü bulunmaktadır. Bu modül sayesinde dönem projelerine ilişkin başvurular ve değerlendirmeler çevrim içi ortamda hızlı bir şekilde yapılabilmektedir. Tüm aşamalar tek bir sistemde kayıt altında tutulduğu için hem öğrenciler hem de dönem projesi yürütücüleri için daha düzenli, şeffaf ve erişilebilir bir süreç sağlanır. E-Enstitü sistemi lisansüstü öğrencilerin mezuniyet sürecini kolay ve düzenli bir şekilde yönetebilmeleri için kapsamlı bir modül sunmaktadır. Bu modülün ilk adımı mezuniyet başvurusudur. Öğrenciler sistem üzerinden başvurularını yaparak mezuniyet sürecini başlatabilirler. Ardından tez savunma jürisi öneri ve ataması yine e-Enstitü üzerinden gerçekleştirilir. Bir sonraki adımda savunma sınav salon rezervasyonu sistem üzerinden planlanır. Böylece öğrenci ve jüri üyeleri için süreç netleşir. Sınav sonrasında savunma sınavı değerlendirmesi yine elektronik ortamda yürütülür. Öğrenciler sonuçlarını hızlı bir şekilde sistem üzerinden takip edebilir. Son aşamada ise tez şablon kontrolü yapılır. Öğrencilerin tezleri enstitü tarafından belirlenen kurallara uygunluk açısından sistem üzerinden kontrol edilir. Tüm bu adımların e-Enstitü üzerinden yapılması mezuniyet sürecini hem öğrenciler hem de enstitü için daha düzenli ve takip edilebilir hale getirir. Öğrenciler süreç boyunca her adımı elektronik ortamda görerek zamandan tasarruf eder ve güvenle mezuniyetlerini tamamlar. E-Enstitü üzerinden yapılan öğrenci isteği ile kayıt silme başvuruları harç birimi ve kütüphane ile senkronize şekilde yürütülmektedir. Böylece öğrenciler ekstra evrakla uğraşmadan işlemlerini hızlı, güvenilir ve pratik bir biçimde tamamlayabilmektedir.
E-Enstitü sistemi, öğrencilerin ve danışmanların her süreci doğru ve eksiksiz şekilde yürütebilmesi için ayrıntılı kılavuzlarla desteklenmektedir. Bu kılavuzlarda her bir işlemin hem öğrenci hem de danışman tarafından nasıl gerçekleştirileceği adım adım açıklanır. Tüm kılavuzlara enstitümüzün web adresi üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz. Fen Bilimleri Enstitüsü olarak tüm öğrencilerimize başarılar diler, akademik hayatlarında verimli bir eğitim süreci geçirmelerini temenni ederiz.